Yine bir Ayşe var.
Şimdi bizim ülke olarak yaşamış olduğumuz belki en büyük sıkıntılar şu üç maddede belki özetlenebilir.
Biraz yüksek sesle Adnan Bey.
Şu üç maddede belki özetlenebilecek yaşamış olduğumuz sıkıntılar. Birincisi ihtilafımız. İhtilaflarımızı insanın ortak evrensel değerleri ekseninde ittifaka çeviremeyişimiz. Şimdi yaşadığımız gibi. Ayşe Hanım belki öyle düşünebilir. Ya da Ayşe Hanım örnek vermiyorum. Mesela Fatma Hanım isterse dağa tapar, isterse ona tapar, istediği şeye inanır, istediği şeye inanmaz. İstediği yerde yaşamak ister, istediği yerde yaşamak istemez. O şahsidir. Ama bunu genele yansıtmak isterse o zaman iş değişir. O zaman bunda ittifak söz konusu olmaz. İttifakın olabilmesi için evrensel insani değerler üzerinden hareket etmek gerekir. Bu nedir? Yaşam hakkıdır, inanç hakkıdır. Ama bu kişinin kendi özelinde kalan hakkıdır. İkincisi cehalet. Hani biraz önce camiden çıktılar, aslar kestiler, işte kiliseye girdiler, çıktılar vesaire. Yani inanan kesimleri de olsun, inanmayan kesimlerde de olsun, ötekini anlama anlamında yaşanmış olan büyük bir cahillik var. Kulaktan duyma şeklinde inanılmış, kulaktan duyma şekilde programlanmış bir zihniyet var maalesef. Herkes kulaktan duyarak Alevileri biliyor, herkes kulaktan duyarak Sünnileri biliyor, herkes kulaktan duyarak Ermenileri biliyor, herkes kulaktan duyarak ötekini biliyor. Gidip tanışmak, gelin tanış olalım sözünden gelerek tanış olmak, birlik olmak, anlamaya çalışmak, inanmasa da kabul etmese de saygı duymak anlamında bir ilmi seviyeye ne dini ne fenni anlamda kavuşamamış durumda olduğumuzu yine görüyoruz. Üçüncüsü ise fakirlik. İşte işsizlikti, açsızlıktı vesairedi. Bu üç maddeyi kolaylıkla çözebilmek belki mümkün olacak milletvekillerinin himmet ve gayretiyle. Ama onlar maalesef bu himmet ve gayretlerini biraz önce belki en başta Mustafa Hocam'ın söylediği gibi tribüne oynamakla geçiriyorlar. Hani rahmetli Kemal Sunal'ın filmi var ya Zübükzade. Seçimler söz konusu olduğunda muhtarlık seçimi gibi bin bir türlü vaatler oluyor. İşte insan hakları, demokrasi, şu bu. Ama seçimlerden sonra <laughs> başlayan ama öküz öldü, ortaklık bitti sözüne geliyor. Tabii bunun içinde bizlerin yapması gereken şey iyice analiz etmek, iyice idrak etmek, bizi iyice temsil ettiğini düşüneceğimiz kişileri desteklemek. Bunu yaparken de öteki diye adlandırdığımız, bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi inanmayan insanlara da hoşgörülü olmak. İlla bizim gibi olsun diye baskı yaparak ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol diyerek sen aslında böyle değilsin, aslında sen de bendensin de böyle gözüküyorsun diye ona baskı yapmadan onu olduğu gibi kabul etmek. Çünkü bizim kültürümüzde bir söz vardır. El fitnetü eşedde minel katl. Yani fitne çıkarmak insan öldürmekten daha kötüdür ve bir insanı haksız yere öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. O yüzden birlik ve beraberlik içerisinde karşıdakini hazmederek, karşıdakini insan olduğu için kabul ederek Ortak bir hedef doğrultusunda sevgi ve barış için sadece vaat ve mesajlara kalmadan ilerlemeye devam edelim. Biliyorum ki herkes burada birbirini seviyor. Biliyorum ki sokakta gördüğümüz her insan bizi seviyor. İnsan olduğumuz için seviyor. Ama menfaatler araya girince elbette çatışmalar oluyor. O zaman menfaatlerimizi insani değerler doğrultusunda tutmaya çalışalım. Teşekkür ederim.
Evet. Bizim programımızın Adnan Şensoy'u vaazını verdi. <laughs> Teşekkür ederiz. Ayşe Baykal mikrofonu bırakmamak için demin direnmişti. Tekrar aldı. Peki.